Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videoda ailemle birlikte Örümcek Kız, Örümcek Noob, Tarık'la birlikte arkadaşlar Sonic'e dönüşmüştük. Sonic karakterlerine dönüşmüştük arkadaşlar. Bunu duyan kötü Sonic'ler bayağı bir sinirlendi ve köyümüzü ele geçirmeye başladılar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köyümüzü ele geçiriyorlar Ferited ailesi. Bugün arkadaşlar güvenli kalede bu Sonic'lere karşı savaşacağız arkadaşlar. Sonic kıyametine karşı savaşacağız. Yanımda Örümcek Kız var. Merhaba. Örümcek Çocuk var. Merhaba. Noob var. Ve Tarık var. Merhaba. Tarık da bu arada arkadaşlar Shadow Sonic'e dönüştü. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi bu Sonic ordusuyla savaşacağız. Ama savaşmadan önce tabii ki de kaleye güvene almamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kalemizden bir çıkalım. Şöyle kapımız da böyle görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde açılıyor. Arkadaşlar burada güvenlik malzemeleri var. Böyle tuzaklar falan var burada. Bunları arkadaşlar kalenin etrafına dizeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bunlar e, kaleyi şeyden koruyacak, yani e, kıyametten koruyacak arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım. E, şöyle koyalım. Bir de birazcık diken tel yerleştirelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü koruması gerekiyor arkadaşlar kaleyi. Şöyle. Aşkım gelemezler değil mi? Bak eminsin. Evet örümcek kız, hiçbir sıkıntı yok. Ben varken var ya bu kalenin içine adımını dahi atamayacak onlar. Onlara bir milyon kişilik de Ferited ailesi gücünü göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza da abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz dediğim gibi. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın dediğim gibi. Şöyle Ferited ailesi tahta dikenleri de yerleştirelim. <gasps> Allah vallahi karşımdalar arkadaşlar. Acaba burayı tuzaksız mı bıraksam? Orayı hiç yerleştirmesem mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle şunları bir ilk önce bir yerleştirelim de orayı düşünürüz. E, tuzakları da yerleştirelim aynı şekilde. Şöyle bayağı bir tuzak geldi. Allah! Tuzağa <laughs> kapıldım lan yanlışlıkla. Arkadaşlar şöyle bayağı bir tuzak yerleştireceğim. Şu dikenli e, tuzaklardan yerleştirelim. Tamam, çok iyi, müthiş. Şimdi şuraya da yerleştireceğiz arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane buraya. Bir tane şuraya, şuraya, şuraya. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Her yere yerleştirdik sanırım. İsterseniz arkadaşlar artık e, savaşabiliriz Sonic'lerle. Video like, video like attıysanız ve kanalıma da abone olup bildirimleri de açtıysanız arkadaşlar şöyle yerleştirdik. Burayı hiç yerleştirmeyeceğim. Buraya dokunmayacağım çünkü burada bayağı bir Sonic var ve her an bana saldırabilirler abi. Korkuyorum. Şunlardan biraz yerleştirelim. Şundan, şundan. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Tuzaklar yerleştirildi. Şimdi tek yapmamız gereken arkadaşlar kalenin içine girmek ve Sonic'lerle savaşmak. Bu arada burada silah sandıklarımız var arkadaşlar. bir milyon T L'lik silah sandığı, yüz bin T L'lik silah sandığı, on bin T L'lik silah sandığı ve on T L'lik silah sandığımız mevcut arkadaşlar. Bu sandıkların hepsini teker teker açacağız ve içinden çıkan silahlarla arkadaşlar Sonic kıyametine karşı savaşacağız. Hatta ilk başta arkadaşlar on T L'lik silah sandığı açalım. Açıyorum. Açtım. Hadi bismillah. Oha arkadaşlar zırhlar çıktı. Zırhlarımızı hemen şöyle bir giyelim ve ardından arkadaşlar silahlarımızı alalım. Evet, bunlar arkadaşlar on T L'lik silahlar. Bakalım on T L'lik silahlarla birlikte arkadaşlar Sonic ordusuna karşı savaşabile-, savaşabilecek miyiz? Lan Sonic ordusu gelin buraya. Ben size benziyorum bakın.
Öldüreceğiz lan seni. Gel lan buraya.
<laughs> Öldüreceklermiş. Oğlum gelin lan buraya, durun sizi tuzağa çekeyim de şöyle. Oh, tuzaktan ölün şöyle bir. Direkt arkadaşlar tuzakta ölüyorlar ya. Şunu öldürelim. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez lan. Kimsiniz oğlum siz? Şöyle bir sesle kısalım. Ferited ailesi gücünü göstereceğim lan sizlere. Aşkım gücümüzü göster. Evet babacığım. Gösteriyorum zaten. Siz kimsiniz de Ferited ailesi kafa tutuyorsunuz lan? Hatta var ya aşağı inip öldüreceğim sizi. La oğlum tamam gaza gelme, yapma öyle. Aşkım yapmasaydın keşke. Yapacağım lan, yapacağım. Sizden korkum var lan benim.
Ha ha ha. Sen bize dönüşemezsin, tamam mı?
Dönüşürüm, bana ne? Bakın Sonic oldum ben. Ama siz kötü Sonic'siniz. Ben iyi Sonic'im. Benim yeşil gözlerim var. Sizin ise kırmızı gözleriniz var. Siz kötü insanlarsınız.
Saldırın! Öldürün şunu!
Hayır Ferited ailesi beni öldüremeyecekler. Beni öldüremeyecekler. Ferited ailesi ölmez, su etmez arkadaşlar. Vallahi billahi Ferited ailesi gücü göstereceğim size ya. bir milyon kişilik dev aile. Hatta bir milyon iki yüz bin abone dev aile. Gelin lan buraya. Hop sen de öl, sen de öl, sen de öl.
Aa, ı, ı, ı.
İşte bu, işte bu, tamam, çok iyi arkadaşlar, müthiş, müthiş, hepsini öldürdük arkadaşlar. Aha, şurada bir tane daha Sonic var, şunu da öldürelim arkadaşlar. Gel lan buraya, Ferited ailesi gücünü göstereceğim lan sana.
Aa.
Ah, işte bu Ferited ailesi, işte bu. Oh, lan burada da Sonic'ler var. Yine mi geliyorsunuz lan?
Evet, yine geliyoruz. Seni öldürmeye geliyoruz. Ha ha ha.
Beni mi öldüreceksiniz lan? Ferited ailesi ölmez, su etmez arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hepiniz öleceksiniz, hepiniz öleceksiniz. Arkadaşlar ben bunlara var ya gününü göstereceğim ya. Kimsiniz oğlum siz lan? Ne, ne zannediyorsunuz da bu köye gelip artistlik yapıyorsunuz lan bana? Oğlum var ya on T L'lik silahlarla bile harcarım size. on T L'lik deyip geçmeyin elimdeki silahlara.
Aa, mermisi bitti, öldürün.
Beni böyle mi öldüreceksiniz lan siz? Abi işte bu, işte bu, hep söylüyor, hep söylüyor, hep söylüyor. Arkadaşlar sayıları da azaldı baya. Var ya hepinizi öldüreceğim, hepinize. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Vallahi bunlar var ya bir yürek yemiş. Kimden cesaret aldınız oğlum siz? Sizin başınız kim lan? Sen de gel, sen de gel. Allah mermim bitti.
Ha, mermim bitti.
Hayır bitmedi. <laughs> Daha bir sürü mermim var. Bak bak şurada da bir tane Sonic var. Bak bak kaçıyor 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 bak. Nasıl öldüreceğim? Allah karşıma çıktı bir tane. Şurada arkadaşlar bakın mezarlığın orada. Aha öldü. Tamam müthiş arkadaşlar. <laughs> Oha sayıları ne kadar fazlalaşmış lan. Arkadaşlar lan oğlum ikinizi öldüreceğim bak şimdi karşıma çıktınız ha.
Aa.
Arkadaşlar sayıları ne kadar fazlalaşmış. Oha ne yapacağım ben şimdi? Ferited ailesi yeni silahlar kullanmam gerekiyor. Bunlar bayağı eskidi arkadaşlar. Gideceğim şimdi bir sandıklı bir üst silah sandığını açacağım arkadaşlar. Aşkım merhaba. Merhaba aşkım, bir şey yok değil mi? Babacım iyi misin? Bu, bu oğlum iyi misin lan? İyiyim Tarık, iyiyim. Çok iyiyim örümcek kız. Çok iyiyim örümcek, tamam. Şimdi arkadaşlar on T L'lik silahları şöyle yerine koyalım. Arkadaşlar şimdi sırada şunları da koyalım bu arada. Şunu da koyalım. Arkadaşlar şimdi sırada on bin T L'lik silah sandığı var. on bin T L'lik silah sandığını açıyorum. Açtım. Oha! Arkadaşlar bunda da süper silahlar var. Full enerji silahları var abi. Şunları bir ilk önce bir demir zırhımızı arkadaşlar yine aynı yerine koyalım. Altın zırh çıktı arkadaşlar ve bundan çıkan silahlar daha güçlü sanırım abi. Evet daha güçlüler arkadaşlar. Şimdi bu silahları deneyeceğiz bakalım. Bakın yine köye gelmişler. Niye köye gelmişler arkadaşlar sizce? Çünkü Ferited abi gelsin beni öldürsün diyorlar arkadaşlar. İlla gelsin beni öldürsün diyorlar. Gelin lan buraya. Ferited abi ölmez, bu savaş bitmez.
Aa, saldırın!
Oha, sayıları aşırı fazla yalnız arkadaşlar. <gasps> Bayağı fazla sayıdır arkadaşlar yalnız. Evet bayağı da bayağı da bayağı da fazla.
Umarım ölmem. Umarım bir şey olmaz, başıma bir şey gelmez. Abi beni sıkıştıracaklar bak, beni sıkıştırmaya çalışıyorlar. Abi inşallah başıma bir şey gelmez ya. Çok büyük, çok fazla sayıları. Oğlum siz nereden geliyorsunuz böyle?
Aa, saldırın!
Ferited ailesi uzaylı silahları efsane yalnız arkadaşlar. <gasps> O vallahi direkt tak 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 öldürüyoruz. Durun şu tuzağı bir doğru bir çekelim. Şurada tuzağımız vardı zaten bizim. Şunları bir öldürelim abi. Hop hop hop, hepiniz öleceksiniz. Tuzağa gelin, tuzağa gelin. Gel abi şu şöyle tuzağa. Gel bakalım, gel şöyle. İşte bu. Hep söylüyor arkadaşlar, hep söylüyor. Hop, siz de gelin, siz de gelin, siz de gelin. Bu arada sayıları bayağı azaldı arkadaşlar. Hadi bismillah. Ölüyorlar arkadaşlar, ölüyorlar.
Saldırın lan! Sen ne hakla bizi dönüştürsün? Biz Sonic'iz lan!
Ne Sonic'siniz? Kimsiniz oğlum siz? Ferited ailesi ölmez, su açmaz. He bir de size dönüştük ama yani sonra eski halimize geri döneceğiz tabii ki de. Size ömür boyu sizin gibi kalmayacağız ki. Niye saldırıyorsunuz oğlum? Barış yapsak.
Hayır, seninle barışmayız.
Zaten ben de barışmak istemiyorum sizinle. Şaka yapmıştım. <laughs> Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Aha, oha, Allah, Allah. Dur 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 dur. Burada da var bayağı arkadaşlar. Bakın evin arkasında da var. Şunları da öldürelim. Baba baba hastanenin orada da var. Burada da var. Abi köyün her tarafına yayılmış bunlar ya. Vallahi köyün her tarafına yayılmışlar. Evet, sayıları da bayağı azaldı arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu. Böyle ölürsünüz, böyle ölürsünüz. Hadi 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 sen de öl.
Aa!
İşte bu Ferited ailesi. Allah lan, sen de mi geldin arkamdan?
Aa, arkadaşlarımı öldürmüş olabilirsin ama beni öldüremeyeceksin.
Seni var ya tek tık da öldürürüm böyle işte.
Aa!
İşte bu. <gasps> Allah, tuzağa kapıldım lan, ne oluyor? Birader yine geldiler. Aşkım. Ya oha yani ya. Öldürüyorum öldürüyorum yine geliyorsunuz. Neyse. Ben bana boş arkadaşlar. Ben öldürürüm öldürürüm yine gelirsiniz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle on bin T L'lik zırhımızı da silahlarımızı da bırakalım bir kenara arkadaşlar. Bu arada altı elmayı alacağım. Evet. Arkadaşlar yüz bin T L'lik sandıkla bir milyon T L'lik sandığı aynı anda, aynı anda açacağım arkadaşlar. Ve içinden çıkan silahları aynı anda kullanacağım Ferited ailesi. Artık gına geldi yani. Hızlı bir şekilde öldürmek istiyorum arkadaşlar. Yani uğraşmak istemiyorum. Direkt her iki sandığı da açacağım. İlk başta yüz bin T L'lik sandığı açıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi arkadaşlar açtım. Aha, elmas set çıktı. Elmas seti giyelim. Ama dur, bu elmas seti niye giyiyorum ki? Büyük ihtimalle zümrüt sandıktan daha iyi şeyler çıkacak. Şöyle oha. <gasps> Roket çıktı lan. Denemek istiyorum arkadaşlar. Deniyorum. Ohohoho! Yarısını öldürdüm. Oha! Süper. Aşkım şimdi yeşili de aç. Evet baba, bir milyon T L de aç. Allah ne oluyor lan? Tamam geldiler. Şimdi açalım şunu da. Oha. Bundan da garip bir silah çıktı arkadaşlar. Bu silahı denemek istiyorum. Vallahi aşırı garip bir silah arkadaşlar. Size de göstereceğim. <gasps> Oha bu ne? <laughs> Oha bir tanesi, bunu denemek istiyorum bir an önce. Gelin lan, ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Alın bakalım.
Aa!
<laughs> Oha bir tanesi. Manyak ötesi silah. Deli divane silah. Bu ne böyle?
<laughs> Abi süper. Vallahi billahi süper arkadaşlar. Şöyle silahımızın mermisini dolduralım. İşte bu, işte bu, işte bu. Hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Al bakalım. <laughs> Ohohoho. Abi direkt öldürüyor. Yemin ederim manyak silahlar çıktı arkadaşlar. Vallahi keşke bu silahlar en başta çıksa ama tabi ucuz silahlar da değil tabi bunlar arkadaşlar. Roketle baksanıza. Direkt hop direkt temizliyorum arkadaşlar. Direkt yani yarısından fazlasını. Oha arkadaşlar bakın tek vuruşta, bakın tek bir rokette hepsini temizledim arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Oo. Her neyse Ferited ailesi. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Şunları da bir öldürelim arkadaşlar. Bir videonun yavaştan dediğim gibi sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Şu an sağda ve solda iki tane video var. Lütfen iki tane video tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı kalp bırakıyorum. Şunları ben bu arada temizleyeceğim arkadaşlar videodan sonra. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.